Ama arkadaşlarımdan ayrılacağım. Çok da üzgünüm. Bu kadar.
Evet. Yenge hanım siz neler söylersiniz?
Vatana asker yetiştirdik, çok mutluyum. Güle güle gelsin, şiraz gelsin.
Evet. İşte asker anasının duyguları değerli izleyicilerimiz. Efendim sizler de oğlunuzu aldınız yanınıza, halaydan çağırdık sizleri. Neler söylemek istersiniz? Nedir duygularınız?
Çok güzel bir duygu. Vatanıma, yoluna kurban olsun böyle bir evlat. Güle güle gidip gelmek nasip eylesin.
Amin. İlk oğlunuz mu?
Üçüncü.
Üçüncüsünü gösteriyor.
Evet.
Maşallah, maşallah. Ne güzel, ne mutlu.
İyi.
Ne söyleyeceksiniz?
Ne yapayım?
Askere gidiyorsunuz.
Evet, çok güzel bir şey.
Anneden babadan ayrılıyorsunuz ama bu vatan görevi.
Zor.
Bu mecburi bir görev.
He canım.
Edirne'den Kars'a kadar bu vatan bizim.
He, başımız gözümüz üstüne.
Mutlu musun?
Yaparız. Evet.
Çok güzel. Benim sizler asker babası olarak neler söylersiniz?
Çok mutluyum. Memnun. Benim oğlum da asker. Uzman çavuş arkadaşlık vatanı görevini yapıyor. Devlete bütün askerlerimiz feda olsun. Biz bu için gurur duyuyorum. Ben bir çocuğumu askere göndermek için büyük bir şeref.
Evet, bir askerimiz daha burada. Ama babasının gözleri yaşlı. Asker babası, duygularını alabilir miyim? Neler söylemek istersin?
Devletimiz için bize ne mutlu, çocuğumuzu asker edik.
Çocuğunuzdan ayrılacaksınız ama bir taraftan da düğünler yapıyorsunuz. Onu askere davullarla, zurnalarla gönderiyorsunuz. Nasıl bir duygu bu?
Çok büyük bir duygu. Vatanımız için, vatanımız için bu büyük bir gurur. Bizim için çok büyük bir gurur.
Peki askere soralım. Asker, sen neler anlatmak istersin? Birkaç gün içerisinde annenden, babandan, arkadaşlarından ve Sinan köyünden ayrılacaksın. En büyük asker bizim askerimiz. Bizim askerimiz mikrofonumuza ne konuşur?
Evet.
Yasin Hacı Gül Hacı Gül. Söyle söyle Murat söyle.
Çok mutluyum ama aileme ayrıldığım için, arkadaşıma ayrıldığım için biraz üzüntülüyüm.
Yenge hanım siz neler söylersiniz?
Ben de çok mutluyum. Vatan için yetiştirdim, büyüttüğüm oğlumu askere yollayayım. Çok mutluyum.
Peki bizler de onlara hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırlı tezkereler diliyoruz.
Sağ ol, Allah razı olsun oğlum. Çok çok teşekkür ederim.
Evet abla.
Ben askerin kız kardeşi oluyorum. Ne mutlu bizlere ki böyle büyük şerefli takdim ediyor Allah. Allah'ım herkese nasip eylesin. Böyle güzel askere yollamak. Allah'ım herkesin evine soksun bu güzel duyguyu.
Evet. Efendim Sinan köyünde asker gecesi var. Şimdi bizler tekrar halaya dönüyoruz. Bakalım kınalı koçlarımız halayda nasıl halay çekiyorlar.
Efendim davullar, zurnalar, halaylar ve vatanı görevini yapmak için askere gidecek gençlerimiz için çok güzel geceler, asker geceleri düzenleniyor. Şu anda asker aileleriyle yine birlikteyiz. Sinan Köyü'nün aşağı mahallesinde ve yukarı mahallesinde muhteşem iki tane asker yollama töreni var. Şu anda asker aileleriyle birlikteyiz. Oğlunuzu, ilk çocuğunuzu mu gönderiyorsunuz askere?
Evet, ilk çocuğumu gönderiyorum.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi anlatılacak gibi değil.
Mutlu musunuz?
Çok mutluyum.
Ama ana yüreği değil mi? Ayrılık biraz.
Tabii anne yüreği ayrılık zor oluyor ama işte vatana, millete hayırlı evlatlar gönderdiğimiz için çok mutluyuz. Çok.
Çok güzel. Asker nereye askerlik?
Manisa, BTS.
Manisa.
Evet.
Ne mutlu Türk'üm diyene, öyle mi?
Evet. Evet abi.
Şimdi annenden babandan ayrılıp gideceksin, vatan hizmeti yapacaksın.
Evet. Evet abi.
Neler düşünüyorsun?
Hadi.
<laughs> Evet. Peki yolun açık olsun.
Ciao abi.
Efendim sizleri tanıyalım.
Yakup Yıldız, Sinan Köyü'nden.
Yakup Bey, ilk çocuğunuzu mu gönderiyorsunuz?
Evet, evet abi.
Nasıl bir duygu asker babası olmak?
Hem hüzünlü hem çok güzel. İşte 20 yaşına getirmişik, büyütmüşük. İşleri rast gelsin. Allah dönüşten mahrum etmesin. Türkiye vatandaşı olan herkese Allah nasip etsin.
Evet, gerçekten güzel bir duygu. Askerler, askerler, askerler burada.
Evet.
Evet asker. Ay yıldızı bayrağımızı göğsünde çok harika bir şekilde taşıyorsun.
Evet.
Bugün büyüdün, askere gidiyorsun.
Tabii.
Vatan senden hizmet bekliyor.
Vatan görevimiz. Vatanı görevimiz.
Neler söyleyeceksin?
Çok mutluyum şu anda. Aa, yani evin ilk örek askeri benim. Bilmiyorum nasıl bir duygu. Yani hem seviniyorum hem bir yandan üzülüyorum. Yani en çok en çok sevincim.
Siz sanırım evlisiniz değil mi?
Evet.
Bebeğiniz mi bu?
Evet.
Maşallah. Oğlan mı kız mı?
Kız. Kız. Versin inşallah.
Yenge siz neler söyleyeceksiniz? Bebeğinizle baş başa kaldınız.
Ya Cemal abi ben seni oğlum. Bunun anası babası çıkıyor aklı giriyor aklı. Oğlumu da askerlikte. Ben dedim korkmayın ben de yaptım geldim.
Değil mi ya?
<laughs> Vallahi.
Peki efendim sizleri tanıyalım.
Mehmet Dağlı ben.
Mehmet Bey, siz de asker babasısınız.
Evet.
Nasıl bir duygu asker babası olmak?
Çok iyi bir duygu. Türkiye vatanına bir asker göndermek çok iyi bir duygu. Gurur duyuyor, sevindik.
Daha önce gönderdiniz mi?
İki tane gönderdik. Bu üçüncü.
O zaman deneyimlisin.
Canım.
Değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi buradaki diğer asker babalarını sen teselli edeceksin herhalde.
Ya var, zaten teselli adam var. Eskisi gibi korku morku yok.
Değil mi?
Ya.
Askerlikte kısaldı.
Kısaldı, şansları kesti.
Evet. Evet. Efendim asker, nereye askerlik?
Asker Çanakkale 116 jandarma.
Çanakkale'ye gidiyorsun.
Evet.
Bizim ecdadımızın yattığı yere gidiyorsun.
Evet.
Gideceksin, onları da ziyaret edeceksiniz.
Evet, ziyaret
Bu vatanı bizlere siz emanet ettiniz.
Evet.
Bizler de sizleri ziyarete geldik diyeceksiniz, öyle mi?
Evet.
Ne mutlu, ne mutlu. Asker annesi, siz neler söyleyeceksiniz?
Ne söyleyeyim ben? Allah'a emanet olsun. Allah'ım korusun. İşleri güçleri rast gelsin. Muhammed ümmetini korusun genler de var.
İnşallah. Evet, bir askerimiz daha burada.
Yusuf Dündar, Kütahya, havacı.
Uçacaksın semalarda.
Zaten F-16 pilotunun biri emekli olmuş, beni çağırıyorlarmış.
Öyle mi? Tabii ki bu vatan hizmet bekliyor. Yolun açık olsun.
Sağ olun. Amin.
Annesi misiniz?
Hem annesi hem babasıyım.
Hem annesi hem babası.
Hem babası. He. Çok mutluyum. Bu yaşa getirdim, askere yollayayım. Çok mutluyum.
Peki bizler de yolu açık olsun diyoruz.
Tabii yolu açık olsun.
Şimdi hep birlikte askerlerimize güzel bir alkış, daha sonra düğün alayına döneceğiz. Kınamız da geldi. Değerli izleyicilerimiz, bir tarafta davullar, zurnalar, bir tarafta gözü yaşlı analar, babalar, eşler. Gaziantep'li evladını askere gönderirken davullarla, zurnalarla uğurluyor. İşte onlara kınalı koçum diyorlar ya. Kınalı koçların şimdi kınası da yakılacak. Hafta içi herkes askerlik birliğine katılacak. Bizler de onlara diyoruz ki vatan sizden çok şey bekliyor. Yolunuz açık olsun.
Kınayı getir aney, kınayı getir aney, parmağın batır aney, parmağın batır aney. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, yanında yatıran ey, koynunda yatıran ey. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, yanında yatıran ey, koynunda yatıran ey.